Kripto Rota kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi beş Eylül Pazar. Ee, hızlı bir analiz videosu olacak. Birkaç seviyeyi vereceğim arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken yerler var, noktalar var. Videomuza başlamadan önce uyarımızı yapalım. Videoda anlatılan bilgiler e, yatırım tavsiyesi taşımaktadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şurada arkadaşlar ilk dikkat çeken bu yükseliş hareketine, yükseliş ve düşüş hareketi Fed faiz kararının açıklandığı akşam e, gelen bir hareketti arkadaşlar. Fed faiz kararının açıklandığı dakikalarda genelde volatil sert hareketler oluyor. Ee, burada da arkadaşlar bir doldur boşalt operasyonu yaptılar diyebiliriz. Marjin işlem açan e, kullanıcılarda likit etme amaçlı yapılmış bir çalışmaydı. Burada arkadaşlar B T C'de bir hareket gelmek üzere. Buna hemen e, bakmak istiyorum. Bir trend çekiyorum. Şöyle çekelim. Bir tane de aşağı arkadaşlar. Yatay bir trend çektik. Burada arkadaşlar hem ikili dip formasyonumuz var. İkili dip genelde bildiğiniz üzere arkadaşlar yükseliş formasyonudur. Ee, ancak burada dikkat etmemiz gereken seviye buradaki düşen trendin kırılması arkadaşlar. Bu düşen trend kırılmadan ve kırıldıktan sonra bir retest hareketi görmeden, yani bu trend üzerinde kalıcılık sağlamadan yükselişten bahsedemeyiz. Ee, aksi halde arkadaşlar bu sahte bir kırılım olur ve tekrar aşağı yönlü bir düşüş gelir. Burada arkadaşlar üçgen içerisindeki hareket eğer aşağı ya da yukarı yönlü gelecekse bunun hedefi neresi olur? Öncelikle buna bakalım arkadaşlar. Hemen şuradan ölçmek istiyorum derinliğini. Aşağı yönlü bir kırılım olursa bunun hedefi on yedi bin yetmiş dolar arkadaşlar. Aşağı yönlü bir kırılımda on yedi bin yetmiş dolar hedeflenecektir. Şu anki bulunduğu seviyeyle yaklaşık olarak yüzde on düşüş demektir arkadaşlar, bilginiz olsun. Eğer yukarı yönlü bir kırılım gelecekse de onu da hemen bakalım. Yukarıda da arkadaşlar yirmi bin altı yüz otuz dolar seviyesini göstermekte. Yukarı yönlü kırılım arkadaşlar. Bu seviyeyi de takip edebiliriz. Burası nereye denk geliyor? Şöyle hemen bir yatay direnç olarak bu alanı atalım arkadaşlar. Bakın burası çok güzel bir noktaya denk geliyor. Ee, Birçok destek direnç alanları mevcut arkadaşlar. Şöyle geçmişten bakacak olursak bakın bu alanda destek olarak çalışmış bir alan. Daha sonra kırılımdan sonra destek alanının kırılımdan sonra aşağı yönlü düşüş, retest ve daha çok bir düşüş hareketi arkadaşlar. Ee, aynı zamanda şuradaki harekette de bu sert düşüşte de arkadaşlar burasının e, destek ya da direnç olarak önemli bir noktaya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradaki kırılım yukarı yönlü gelirse yirmi bin altı yüz otuz yedi dolar seviyesi takip edilmeli arkadaşlar. Yükseliş hareketi olarak yüzde sekizlik bir hareket alanı var. Düşüş olarak da yüzde onluk bir düşüşe e, denk gelen bir alan var arkadaşlar. on yedi bin dolar seviyesi bir geçmişi var mı? Herhangi bir noktaya teması var mı? Ona bakalım arkadaşlar. Şöyle resmi küçültelim. İlk düşüşün olduğu on yedi bin beş yüz dolar seviyesinin biraz altında kalıyor. Günlük grafiğe geçelim. Biraz daha işimiz kolaylaşır. Bakın arkadaşlar burada da bir uyum söz konusu. Burası da e, iki bin yirmi rallisinin başladığında arkadaşlar ilk düzeltme hareketinin, ilk kar satışının yapıldığı noktaya denk gelen bir alan arkadaşlar. Daha da geriye bakacak olursak A T H noktamızın da aşağısına denk geliyor arkadaşlar. Bakın burayla da birebir uyumlu bir seviye olarak görünüyor arkadaşlar. Bu seviyelerin geçmişle uyuyor olması demek, uyumlu olması demek arkadaşlar bu seviyelerin sağlıklı bir şekilde çalıştığını göstergesidir. O yüzden dikkatli işlem açalım. Açık işlemlerimiz varsa e, bu işlemlere stop koyalım, dikkatli edelim arkadaşlar. yüzde onluk bir düşüş altcoin'lerde daha fazla bir düşüşe neden olabilir. Şu anki bulunduğumuz seviyede yatay seyretmesinin nedeni de arkadaşlar buradaki yatay destek direnç alanının tam üstünde, tam olarak bu alanda bulunması arkadaşlar. Bu yüzden burada aşağıya da yukarı yönlü bir hareket gelmiyor. Ee, yukarı yönlü kıramıyor. Bunu yukarı yönlü kıramaması, kıramaması demek de aşağı yönlü düşüşü biraz daha e, bu olasılığı biraz daha arttırıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, şöyle günlük grafikte Fisher ve kullandığım osilatör ne diyor? Fisher arkadaşlar al vermek üzere gibi duruyor ama almış sonra vazgeçmiş gibi. Şöyle hemen büyütüp bir bakalım. Al vermiş arkadaşlar. Şu anda Fisher günlük grafikte kullandığım osilatörde de arkadaşlar gördüğünüz üzere tam kırmızı yakmak üzere. Burada eğer kırmızı yanarsa, şuradaki gibi kırmızı yakmaya başlarsa arkadaşlar o zaman bir düşüş e, işareti veriyor diyebiliriz bizim için. dört saatlik grafiğe geçmek istiyorum. dört saatlikte ise arkadaşlar kullandığımız osilatör yetmiş beş yetmiş civarında seyrediyor. Ee, R S I'ya benzer bir osilatör yüz seviyesine ulaştığı zaman hiç kaçarı yok. İstisnai durumlar haricinde düşüşü bize söylemiştir arkadaşlar. Fisher'a bakacak olursak dört saatlikte e, orta bantta seyrediyor arkadaşlar. Dibe ya da tepeye şu an uzak, uzak e, durumda bulunuyor. E, kırılım hareketini, kırılım yönünü bekleyelim arkadaşlar. Eğer long short işlem açmak isteyen arkadaşlar varsa bu kırılımı hemen şurayı da belirtelim arkadaşlar. on dokuz bin yüz otuz ortalama trend eğik olduğu için arkadaşlar kırılım saati önemli. Ona göre fiyat değişebilir. Örnek veriyorum. Ee, şöyle bakacak olursak yirmi yedi Eylül gece üç kapanışında, yani yarın gece üç kapanışında eğer kırılım gelirse on dokuz bin altmış beş seviyesini gösteriyor. Eğer yarın e, bu gece üç kapanışında kırılım gelirse de on dokuz bin yüz elli iki seviyesini gösteriyor. O yüzden ortalama on dokuz bin yüz dolar seviyesi e, üzerinde kalıcılık bizi yirmi bin altı yüz seviyesine doğru taşıyacaktır. Aşağı yönlü kırılımda ise beklememiz gereken seviye arkadaşlar on sekiz bin dört yüz yirmi beş dolar seviyesidir. Bilginiz olsun. Biliyorsunuz Telegram kanalında arkadaşlar analizini e, paylaşmıştık günlük grafikte ve yirmi bin üç yüz dört yüz seviyesi e, engel olarak önümüzde bulunuyor diye söylemiştim. yirmi bin dört yüz seviyesinin üzerine hemen yirmi bin altı yüz seviyesine denk gelen bir alanda bulunuyor arkadaşlar. Bu üçgenin hedefi yirmi bin dört yüz seviyesi de zaten şu alana denk geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Başka ne dedik? İkinci direnç alanı ise, ikinci satış yiyeceğimiz alan ise beklentimiz yirmi iki bin iki yüz yirmi iki yirmi iki bin beş yüz elli dolar seviyesi demişiz. yirmi iki bin iki yüz yirmi ve yirmi iki bin beş yüz dolar seviyesi nereye geliyor? Bakalım arkadaşlar. Orası da ortalama şu pardon şu alanlara denk geliyor. Burası da burası da arkadaşlar bakın destek olarak çalışmış. Burada da direnç olarak çalışmış bir alan arkadaşlar. Direnç olarak direnç olarak çalışmış bir alan. İki seviyede. Yani buradaki şu an anlatılanların hepsi birebir e, olabilecek şeyler ve birbiriyle uyumlu durumlar arkadaşlar. E, daha sonra şahsi düşüncemde yirmi bin üç yüz aşılsa bile yirmi iki bin beş yüz seviyesinin aşılamayacağı ve aşağı yönlü grafikte olduğu gibi aşağı yönlü bir düşüş hareketinin gelebileceğini e, söylemişiz. Kanalda sabitlenen yorumlarda üst kısımda görebilirsiniz bu paylaşımı arkadaşlar. Dip beklentimiz on üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolar seviyesi, on altı bin iki yüz kırk ve on üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz aralığında tüm alımı ve long işlemleri bitirir kenara çekilirim diye yazmışız arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik olmazsa planda <clears throat> bu analizin, bu seviyelerin arkasındayım. Ee, bir değişiklik olursa da zaten kanalda bildiriyoruz arkadaşlar. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.